Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle Merdan'da gösterelim. O videosunu çekti gidiyor. Tuzu kuru onun.
Salih ben gidiyorum, donacağım.
Çekelim abi. Reklamım var bak, sonra karışmam. <laughs> Görüşürüz reis. Evet arkadaşlar, bu hafta yine Çubuk Pazarı'ndayız. Günlerden Perşembe. Pazar bayağı bir canlı. Rekabet var yani, şöyle söyleyeyim, etlik hayvanlara özellikle gaz, tavuk, etli hayvan, etli olan hayvanlara birçok kişi alım gösteriyor. Pazarın hem fiyatlarını soralım hem de hayvanları bir gösterelim. Fiyatlar nedir? Şöyle dışarıdan başlayalım. Tek tek gelelim bakalım. Şöyle en sondan bir başlayalım. Pazarın en sonundan dışarıdan. Orada bir iki tane hindi gördüm. Onların fiyatını sorayarak pazarın içine doğru gidelim inşallah. Selamünaleyküm. Abi hindileri ne istiyorsunuz?
Baba hindinin tanesi üç yüz elli.
Hindinin tanesi üç yüz elli, ikisi de erkek, doğru mu abi?
Erkek.
Kaça kilo geliyor abi aşağı yukarı?
Vallahi kilo koyamayız baba, yalan konuşuruz şimdi.
Hani eline aldım bakmışsındır şöyle yani.
Baktığı zaman bakanlar sekiz kilo, dokuz kilo, on kilo diyor, yalan yok yani.
sekiz kilonun üstüne geliyor mu? Geliyor. Tamam. Kolay gelsin, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Merdan da tezgah açmış herhalde. Mehmet abinin mi? İşin şakası biliyorum canım ben. Mehmet abinin olduğunu biliyorum. Mehmet abi ne istiyor bunlara?
Merdan'ım bunlar abi, merdanım.
Ne istiyor Mehmet abi bunlara?
Abi gazlar yüz elli, hindiler beş yüz, beyaz iki yüz lira.
Gazlar yüz elli, beyaz gaz iki yüz lira.
Vallahi tam diyecektim şu beyazı satın alayım o zaman.
Şu dördü yüz elli.
Kardeş sana kurban olsun.
Ga- Hindiler beş yüz lira mı Mehmet abi?
Evet abi.
Abi kolay gelsin bakalım. Bir numara alalım Mehmet abi.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ben beş yüz otuz altı sekiz yüz altmış seksen sekiz on yedi.
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış seksen sekiz on yedi. Dur ısızı açılıyor, bir de ısızıya bakalım ne varmış.
Dayı ne geçtin emmi?
Hindi getirdik.
Hindi gelmiş. Yeni geldi, bir fiyat soralım bakalım. Ne istiyorsun abi?
He?
Ne istiyorsun hindiler abi?
Vallahi dişilere üç yüz, büyüklere dört yüz elli. Erkeklere.
Kaça kilo geliyor dişiler?
Abi altıdan yukarı geliyor. Alttan aşağı gelmiyor.
Alttan yukarı. Tamam abi, kolay gelsin, hayırlı işler.
Mehmet abi senin bu kazlar niye ıslak?
Arabada ıslanmış. Kar mı yağdırdın üzerine? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi bunlardan şaşma ya.
Abi kolay gelsin. Nasıl?
Her hafta geliyorum ya.
He, yok çekiyoruz abi, biz her hafta çekiyoruz yani.
E, çekiyoruz abi. Her hafta çekiyorlar.
Fiyat ne abi?
kırk beş lira.
Ataklar kırk beş, horozlar da mı aynı pilamit horozlar?
Evet doğrudur.
Horozlar da kırk beş lira.
Evet.
Tamam abi, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm. Ne istiyorsun abi horozlara?
Aleykümselam. seksen beş lira.
Tane seksen beş lira. Köylü var. Mavici kırmalar var. Brahma kırmalar var herhalde. Doğru mu abi? Şöyle köylüler de var. Bereketli olsun abi. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz abi gazlara?
Aleykümselam. Pazara yüz yirmi diyoruz.
Gazlar tane yüz yirmi. Linda var. Doğru mu?
Evet.
Linda Çin kırması var şu baştaki. Öbürleri de ikisi bu senenin bebesi herhalde değil mi? Şu küçükler.
Evet, evet.
Bu senenin bebesi. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Benim kapıyı açıyor.
Şöyle araba da var. Selamünaleyküm.
Hindilerin oldu. Aleykümselam.
Ne istiyoruz abi gazlara?
Eyvallah.
Ha, kazara yüz elli istiyoruz canım.
Pazara yüz elli istiyorsun.
He.
Kaça kilo geliyor abi aşağı yukarı hiç baktın?
Dörder kilo, üçer buçuk.
Dörde. Dörde üçe buçuk geliyor, doğru mu?
He abi.
Tamam abi, bereketli olsun.
Ha sağ ol.
Var mı devamı, hepsi bura mı?
He?
Devamı var mı evde şöyle ağırları?
Var var.
beş dört buçuk kilo üstü var mı?
Var.
Nerede yer?
O da bir elma damla.
Elmadağ'dan uzakmış bize ya.
Ya çok yem yiyorlar diye satıyorum ya.
Herkes öyle satıyor abi. Yem zaten uçtu gitti fiyatlar.
He.
Herkes ondan dolayı satıyor.
Ha bak bu badıları verelim sana.
Bereketli olsun. Bunlara ne istiyoruz abi?
Bunlara iki yüz diyoruz abi.
Bunlar tane iki yüz lira. Bunlar hep yerli mi abi yoksa mastalan mı? Yerli değil mi? Şu anda Fransız var birkaç tane herhalde. Abi bereketli olsun, kolay gelsin. Evet, hindiler ne kadar?
üç yüz elli dişiler, beş yüz erkekler.
üç yüz elli dişiler, beş yüz erkekler dedi dayım. Kucağına almış gidiyor hindileri. Taner abi.
Taner orada daha Taner.
Nerede? Bunlar senin değil mi? Taner abinin mi? Ne istiyor bunlara?
iki yüz lira.
Tane iki yüz lira. Fransız. G otuz beş, G otuz altı. Bunlar da onların kırmalar mı, yerliler mi?
Yerli bunlar.
Bunlar yerli, bunlar da Fransız G otuz beş, G otuz altı, doğru mu abi?
Evet, öyle.
iki yüz lira mı? <coughs> Yavrular da mı aynı?
yüz elli.
İlaç ilaç ilaç.
Yavrular da yüz elli. Sen abi bunlar etçik ekmek yedir ya. Etçik kilo yapsın da ben alırım bunları seninle. Abi görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, gel.
Evet.
Buyurunuz.
Buyurdum dedi. Ne yaptın?
Hindilerimiz canlı kilo elli lira tartıyoruz veriyoruz.
Canlı kiloya mı geçtin bu sefer?
Ne yapayım?
İki hafta üç hafta pazara gelince gözü açılmaya başladı değil mi? <laughs>
Aynen. Kesiyoruz, temizliyoruz, veriyoruz.
Kaç para kesilmiş temizlemiş kilo?
Temizlenmişinde elli beş lira yazıyoruz.
elli lira candan veriyorsun, elli beş lira kesilmiş.
He, elli beş lira da kesilmiş veriyoruz.
İyiymiş abi senin iş.
Vallahi iyi.
Sağlık olsun. Abi gazlara ne istiyoruz?
Pazara iki yüz diyoruz abi.
Gazlar iki yüz lira. Linda gaz arkadaşlar.
Yok ya. Abine satarsan ne olur?
Şöyle.
Abine satamazsın.
Tane iki yüz lira. Abi kolay gelsin. Ne istiyorsun abi gazlara?
Ben senden önce geldim.
Tane iki yüz.
Tartsana şunu, sende kantar vardı.
Tartayım abi birazdan. Videomu çekeyim geliyorum.
Tamam çek de bir tartalım bakalım.
iki yüz lira mı abi? iki yüz lira. Tamam abi, kolay gelsin. Tamam. Abla kolay gelsin. Ne istiyoruz hindi, dişi hindilere? Üçer yüz istiyoruz. Erkeğe beş yüz istiyoruz. Ben biraz önce sordum da ondan biliyorum arkadaşlar. Aynen. Beyaz gazlar yüz yetmiş lira. Oradakileri de çuvaldakileri de yüz elli lira. Doğru mu? Ezberlemişim. Aynen, kolay gelsin.
Bu işi yapa yapa
E gazcı olunca böyle oluyor. Dikkat çekiyor bize. Kardeş bunlara ne istiyorsun? İki tane mi var?
Nerede yapıyorsun bu reklamı?
Üç tane. YouTube'da Salih'in Çiftliği diye video kanalı var. YouTube kanalı, orada izleyebilirsiniz abla. Tane ne kadar?
yüz elli abi.
Tane yüz elli. Tamam kardeş, kolay gelsin. Linda gazı tane yüz elli arkadaşlar. Ördek mi onlar?
Tamam.
Ha, lan video çekecek zamanı bulmuşuz ha. Vallahi kaç tane?
Benim ördeklerin cinsi vallahi bak.
Vallahi mı?
Bak.
Kaç tane kaç?
Şey, reklamlardan sonra gel.
Arayıp da bulamadım.
Kilolu mu?
Bak senin ördeklerin cinsi lan.
Bir bakabilir miyim? Açık yer yazayım sana Ümit abi. Kendim yiyeceğim. Bırak abi.
Bak bak senin ördeğin cinsi lan.
Ne yazıyor?
Ha, iki yüz aldım oğlum.
Tamam bir açık yer yaz, ne istiyorsun?
Bak bak. Senin ördeğin cinsi görüyor musun?
Hep kilolu mu dedi? Bakayım mı?
Kilo kilo.
Ver bakayım bir.
Metin abi ne yaptın Metin abi?
Vay babam kaz kaz.
elli verdim üstte. Olur dersin.
Bir şey daha ver alayım sana.
Abi ne vereceğiz abi? Ben kendim kesip yiyeceğim.
Al, al sen olsun.
Tamam mı? Koy, aldım ben onları.
Vay zarar eder lan.
Ne?
O zarar kar adam gönlünü verdi mi?
Abi ben yiyeceğim dayı. Yiyeceğim ben.
Allah Allah. Zarar kar öyle değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Bu iş öyle olur.
Ha?
Şuraya koyalım gel.
Ha ver bir al.
Abi oraya koy da ben geliyorum birazdan.
Kaç ördek var? Dört tane mi?
He. Dört tane mi Ümit abi?
Beş.
Beş tane değil mi? Tamam.
At at.
Tamam mı? Sen, hepsini de mi aldın?
Ha aldı aldı aldı.
Fiyat ne istiyorsun?
Ne? Cüce işinler yüz elli lira. İspeçler yüz elli lira.
Cüce koçun yüz elli lira. İspençler yüz elli lira.
iki artı bir var, üç artı bir var orada.
iki artı bir, üç artı bir var.
Ee, ondan sonra beşler var.
Beşler ne kadar?
seksen beş lira.
Beşler?
seksen beş lira.
seksen beş.
Tavşanlar kırk lira.
Tavşanlar kırk lira.
Ha. beş tane.
Şunun içine giden ne abi?
Ha?
Ne oldu dedi? Alacaksan al sen, sıkıntı yok.
Ben almıyorum. Ben bu adamı aldım ya.
Tamam.
Ben normal iki yüz aldım ya böyle.
He.
iki yüz elliye sana da yapıyorum.
He ben aldım işte.
Bu bana ver yani. Sen onu ben de şey yapayım.
Ben onar lira üstüne kar yazdım abi.
Ben de.
Gazlarımız ne kadar?
yüz otuz lira.
Gazlar yüz otuz.
Lokmanlar da yirmi beş lira.
Evet. Lokmanlar yirmi beş lira, gazlar yüz otuz lira abi. Arkadaşlar. Bir numara alabilir miyiz?
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz on bir altmış iki yetmiş sekiz.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz on bir altmış iki yetmiş sekiz. Abi görüşürüz. Sen bırak gelin. Ben yiyeceğim abi onları. Şöyle Kemal abinin tezgahı bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hıdır dayı ne yaptın? Ellerim dondu ya.
Buyur abi.
Hıdır dayı hindilere ne istiyoruz?
iki yüz yirmi abi.
Hindiler iki yüz yirmi. Amerikan ördekleri?
Arabadaki de iki yüz yirmi.
Amerikan ördekleri.
Onlar da altmış lira.
Onlar altmış lira. Gazlar ne kadar?
Kazlar abi yüz lira.
Gazlar tane yüz lira. Çim var, yerli var, karışık arkadaşlar. Hindilerimiz iki yüz yirmi lira.
Kampanya bugün.
Kampanya yaptı.
Kampanya yaptım.
Hıdır dayı kampanya yaptı. Bunlar ne kadar Hıdır dayı tavuklar?
Onlar da altmış lira abi.
Tavuklar da altmış lira. Ataks.
Koy koy.
Köy mü? Birkaç tane ataks var da içinde.
Horozlar yetmiş lira.
Horozlar yetmiş lira tane. altmış lira. O da mı altmış?
O da yetmiş lira.
O da yetmiş lira. Şöyle horozlar yetmiş lira dedi. Bu altmış liraymış arkadaşlar şu.
Hint kırması köylü horozu.
Hindiler, hindiler hep.
Şöyle.
iki yüz yirmi hindiler.
Hindiler de iki yüz yirmi lira arkadaşlar. Arabadakiler de aynı.
Bugün kampanya var bende.
Bu malın devamı bugün için geçerli fiyat diyor.
Evet, bugün geçerli. Öbür pazarı geçerli.
İhtiyacı olanlar Hıdır dayı arasın. Biz akşam beşte videoyu paylaşacağız. Şu an sabah saat on.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru mu? Bir numara var mıdır bey?
Doğrudur abi. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz yirmi iki doksan altı sıfır altı.
sıfır beş yüz kırk dört beş yüz yirmi iki doksan altı sıfır altı. Ezberlemişim değil mi?
Nereden biliyor?
Görüşürüz. E sürekli alıyoruz. E. Kemal abi kuşlar kaçtan başlıyor? Takımı yüz lira arkadaşlar. Şöyle beyaz perçem mi diyorlar? Takka, takka perçem herhalde. Aynen. Öğrenmişim bunları da. Beyaz takka perçem takım yüz lira.
seksen lira.
Dumanlı kirliler takım seksen lira.
yirmi beş var bak, yeni geldi. Bunlar var bak.
Uçurmayalım. Uçurmayalım sonra.
Takım yirmi beş.
Takım yirmi beş lira arkadaşlar.
Yeni.
Abi gör.
Kuş çok kıyamet.
Görüşürüz. İsmail abi tavuklar ne kadar?
Tavuklar yirmi beş lira.
Tavuklar yirmi beş lira arkadaşlar. Ataks.
Ataklar yirmi beş lira.
Atakslar yirmi beş lira.
Bak lokmanlar var.
Şurada Sussex var. Ne kadar bunlar?
Bunlar elli.
elli lira. Şöyle lokmanlar var. Ne kadar abi bunların fiyatı?
seksen diyor.
yüzde seksen tüylü diyor.
yirmi beş lira.
yirmi beş lira. Şöyle hayvanlar. Kesimlik. Doğru mu?
Aynen yumurtaya da iki kilo geliyor.
Gelir mi bir kilo eti? iki kilo gelir. Canlı demedim, eti dedim ya.
Canlı olarak iki kilo geliyor.
Tamam. Dolur. Bunlar yirmi beş lira dedik değil mi?
Aynen yirmi beş lira abi.
Bana soru sorunca kafam gitti oraya. Bir numara alabilir miyiz İsmail Bey?
sıfır beş yüz yedi beş yüz yirmi üç yetmiş üç kırk dokuz.
sıfır beş yüz yedi beş yüz yirmi üç yetmiş üç kırk dokuz. Arkadaşlar ihtiyacı olanlar İsmail abiye ulaşabilirler. Yeri Karapürçek'te. Doğru mu Hüseyin Gazi?
Aynen.
Abi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hacı abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeş, buyur.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara otuz beşte otuz olur abi.
otuz beş otuz lira olur arkadaşlar şöyle.
Evet abi.
Elim dondu, elimi değiştirdim vallahi. Bunlara ne istiyoruz?
Buna horozlara altmış diyorum abi.
Horozlar altmış lira.
Tavuklara otuz diyorum.
Tavuklar otuz lira.
Mavici.
Mavici horozlar da var şöyle. Testere ibik. Mavici.
Bir şunu al. Bir de şu daha yeni gösterdiği vardı. Nerede?
Bak şu da mavi.
Abla kolay gelsin. Hindilere ne istiyoruz? Hindiler üç yüz elli. Erkek hindi üç yüz elli arkadaşlar. Tamam abla kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ramazan abi kolay gelsin.
Bana bak.
Şöyle Ramazan abi almış gelmiş hindileri. Araba full hindi dolu. Çoğunluğu erkek herhalde. Dişi yok burada. Ramazan abi fiyatları ne? Ne istiyor abi bunlara biliyor musunuz?
Benim şey, bir tane var.
Neyse şurayı soralım, sonra Ramazan abinin yanına geçeriz. Hindilere ne istiyorsun abi?
Dişiler üçer yüz, erkekler üç yüz elli şöyle.
Dişiler, dişiler üçer yüz, erkekler üç yüz elli şer.
üç yüz elli şöyle. Köy hindisi.
Köy hindisi abi, yaylım. Belli zaten ibiklerinden. Ramazan abi hindilerin ne kadar ya? Şurada Ramazan abinin hindilerin fiyatlarını soramadık biraz önce. Tane üç yüz lira arkadaşlar. Şöyle araba dolu, kafes de dolu. Numara verelim mi Ramazan abi?
Yok ki hindi yok.
Hindi yok mu? Burası mı var? Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın.
Abi hayırlı işler sana da. Bunlar da mı senin hindiler abi? He. Ne yaptın abi? Yüksel abi.
İyi vallahi, ne yapayım Salih.
Ne istiyorsun bunlara?
Benim değil onlar ya.
Ben de şey, bizim horozcu dayının mı?
Zühtü'nün. He, horozlar.
<laughs> Zühtü dayının.
Ben de tavuk var.
Ne istiyorsun etlikleri abi?
Etlik altmış beş, sarılar yirmi beş, otuz.
Etlik altmış beş. Sarılar yirmi beş, otuz. Horozlarımız ne kadar kuzular?
yüz lira olur.
Kuzular yüz lira arkadaşlar. Şöyle rahat bir sekiz dokuz kilo var yani. Etlikleri de altmış beş lira dedi. Lokmanlar da yirmi beş lira. Tüyleri gayet düzgün, hayvanlar da yumurta durumda. Yumurtalar da buraya dizmiş Yüksel abimiz. İhtiyacı olanlar Yüksel abinin numarası var zaten daha önceki videolarda. Oradan ulaşabilirler. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Şuradan Ufuk abinin tezgaha bakalım bir de. Evet Maho Bey. He? Ne yaptın adamım? Ne istiyorsun bunlara?
Hangisini?
Gazlara.
Kazlarımız yüz otuz lira.
Gazlar yüz otuz lira, ördekler.
Evet. Ördekler, erkekler seksen lira, dişiler altmış lira.
Erkekler seksen, dişiler altmış. Erkekli Amerikan ördekleri, erkekler seksen lira, dişiler altmış lira arkadaşlar. Burada devam var.
Üç tane erkek var. Gerisi
üç tane erkek var maşallah.
üç erkek.
Bunların erkekleri de az gibi oluyor var ya.
Kocaman baksana.
Yo maşallah maşallah, güzel hayvan. Pekinler ne kadar kardeş?
Pekin bir tane Pekin'den elli lira.
Onu gördüm zaten. Pekin elli lira. Ataks yarkalarımız ne kadar?
otuz lira.
Ataks yarkalar otuz lira.
Çok alana yirmi beş lira.
Çok alana yirmi beş lira dedi. Tavuklar ne kadar?
otuz beş lira.
yirmi beş.
otuz beş.
otuz beş lira. Şurada mavicilerimiz var.
Mavicilerimiz var.
Ne istiyoruz o horozlara? Horozlara ne istiyoruz?
Hangisi abi?
Öyle tutma da şöyle bırak. Ben oradan çekeyim.
seksen lira. Ha tamam.
Kaç lira kardeş?
seksen lira.
seksen lira. Horozlara ne kadar?
O da aynı.
Horozlar da seksen. Şurada köy horozlar, köy tavuklar var.
Horozlarımız var.
Fiyat ne?
yetmiş lira.
Fiyat yetmiş lira. Şöyle güzel hayvanlar maşallah.
Etlik de var, kesimlik de var, yumurta da var.
Aynen, etlik kesimlik yumurta da var. Bu araya bir etlik gidiyor zaten. Yılbaşı sonuna kadar. Hatta yaz gelene kadar böyle gider.
Bunlar yüz elli lira.
Bunlar ne kadar kardeş?
yüz elli.
Tane yüz elli lira. Yerli gaz. İhtiyacı olanlar hindilerin fiyatını alalım. Mahmut'un numarayı alalım. üç yüz elli.
Bir tane dişi var şu arkadaşlar. O da kafası küçük zaten belli. Onun fiyatı ne?
üç yüz elli aynı hepsi aynı.
Hepsi aynı üç yüz elli mi? Büyük mavi bu şeyi kahverengi sattın mı? Oo. Bombaydı la onu çekecektim ben. Neyse. Hindiler üç yüz elli, gazlar yüz elli dedik. Tavukların fiyatını söyledik. Mahmut bir de numaranı söyle kardeş.
beş yüz kırk bir
sıfır beş yüz kırk bir üç yüz altmış beş kırk dokuz sıfır dört.
üç yüz altmış beş kırk dokuz sıfır dört.
Arkadaşlar ihtiyacı olanlar Mahmut'a ulaşabilirler. Fiyatta yardımcı olur toplu alımda. Kardeş görüşürüz. Şöyle gazları da bir alalım. Selamünaleyküm. Nedir abi fiyat?
iki yüz lira yer.
Tane iki yüz lira.
Tane iki yüz.
Aynen yerli var, Linda var, Fransız var. Karışık hepsi değil mi?
Söylesin beni.
Hepsi var. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Şöyle baba hindimiz var. Şöyle bir yakışıklının fotoğrafını çekelim.
Baba yozu.
Hindi altı yüz mü hindi?
beş yüz beş yüz düştü.
beş yüz mü oldu? Sarı hindi beş yüz lira. Kafestekiler üç yüz müydü?
Herhalde üç yüz mü diyorsun?
Hindiler ne kadar dedi? üç yüz. Kazlarımız ne kadar? Kazlar da iki yüz lira. Doğru mu? Kazlar iki yüz.
yüz elli ya, niye çıkartıyor?
Horozlar ne kadar?
elli şey olur.
seksen lira. Horozu nereden buldu bu yine ya?
Şunu alayım diyorum Salih Bey. Getir bana.
Ya bir video çekiyoruz var ya.
Oğlum para mı para, para mı alamıyorum burada?
Adam parasıyla alacak, ver ya, Allah Allah.
Bedava mı veriyorsun bana? Hayırdır?
Arkadaşlar şurası da benim tezgah. Black Mottetler takım üç yüz elli. Doğru mu? Hakan. bir artı bir toplam iki artı iki var. yedi yüz liraya var. İkisini beraber alana yani takım olarak altı yüz yaparız diyor. Şöyle çil horozlarımız var. Bunlara yetmiş beş diyoruz. Şöyle bir tane süs horozumuz var. yetmiş beş diyoruz. Altta ispenç takımımız var arkadaşlar şöyle. Takım yüz elli lira. Abi alan olursa satarız biz ya. Biz isteriz. Alan olursa satarız. Ördekleri de eve kesmeye aldık nasip olursa.
Ördekleri kaç aldın lan ki?
Abi elli şey dedik onlara ya.
Ya ben de elli şer aldım ya. İyi mi ki?
Bunlar da Gölbaşı'nda abi abimiz var. Onları aldık. Sultan Sultan takım var. Bir, bir tavuk bir horoz. Şöyle bir kalksınlar, bir yakışıkları görelim. Takım iki yüz elli diyoruz. Alana iki yüz liraya veririz. Burada ispenç takım değil de küçük tavuk, küçük cins tavuk diyeyim, öyle söyleyeyim. Takım yüz elli lira. Şöyle bir tane fizan tavuğu horozumuz var. yüz lira istiyoruz. seksene kadar bunu vereceğiz. Ala böyle söyledi sonradan. İki tane köy, üç tane köy tavuğu var. Bir tane süseks var. Tane altmışar lira. Hint horozumuz var. Bizim kardeş olduk hali bizde. Ona da yüz lira istiyoruz. yüz yirmi istiyoruz. yüz liraya vereceğim arkadaşlar. Gönderimde yaparım yani, bilginiz olsun müsait günde. Şöyle hindiler var. Bunlara da tane beş yüz lira istiyorlar. Bizim tezgahın yanına bağladı bir abimiz. Şöyle bunlardan da bir poz alalım. Yine pazar dışarıya kalabalık bir şeyler geldi. Onları da göstereyim en son. Dediğim gibi bu haftalarda böyle olur. Yılbaşı haftası. Bakalım ne gelmiş, ne istiyorlar. Bura bayağı bir kalabalıklaşmış. Selamünaleyküm.
Salam abi.
Abi kolay gelsin. Ne istiyorsun ördeklere?
Sağ olasın. altmış lira abi.
altmış lira abi.
Aman bir şeyler düştü üstten. Tane altmış lira arkadaşlar. Şöyle Pekin ördeği. Bu kapanıyor herhalde. Mehmet abi ördekler güzel.
Ne verdin?
Ben video çekiyorum abi. Birazdan gelirim veririm. Bir fiyat veririz. Verdiler mi? Buraya gaz gelmiş herhalde. Aynen. Selamünaleyküm. Abi ne istiyoruz horozlara?
İkisi yüz elli.
İkisi yüz elli. Gazlara ne istiyoruz?
yüz elli.
Gazlar tane yüz elli. Şöyle kilolarına bakalım bir. Bereketli olsun abi. Ne kadar hindiler beyefendi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Erkekler dört yüz, dişiler üç yüz.
Erkekler dört yüz, dişiler üç yüz. Şöyle gösterelim.
Erkekler on kilo.
Kaça kilo geliyor dişiler?
Dişiler beş.
Dişiler beş kilo.
Tamam.
beş kilo, beş buçuk kilo.
altı kilo öyle gelir. Kolay gelsin bakalım. Ha, acemi çiftçiler de gelmiş bak, bak videoyu kapatmadan seni de gördük.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Horozlarımız.
Ne istiyoruz horozlara?
Horozlarımıza seksen diyoruz.
Horozlar seksen lira tanesi.
Ördeklerimize altmış diyoruz.
Ördekler tane altmış lira.
Burada da kesilmiş ördeğimiz var.
Ne kadar abi fiyatı?
Bunlar e, doksan, yüz, bir de biraz daha hafifleri var. Onlara da altmış diyoruz. Şey yetmiş beş diyoruz pardon.
Onlar da altmış, yetmiş beş diyoruz. Yani kilosu kaça geliyor?
Kilo öyle değil ya. Bir arkadaş vardı. O taneyle dedi. O yüzden biz tane.
E biz canlı alırız, biz taneyle. Bak biraz önce aldım ben mal.
Bak hemen arkadaş kendini belli etti.
E biz, biz alırız. Yo, ben açık söylerim abi, sıkıntı yok. Fiyatım belli yani. Abi numara alalım, ihtiyacı olanlara paylaşalım.
sıfır beş yüz otuz bir altı yüz altmış kırk altı kırk beş.
sıfır beş yüz otuz bir altı yüz altmış kırk altı kırk beş Acemi çiftçiler arkadaşlar. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler. Kesip temizleyip de veriyorsun, doğru mu abi?
Tabii tabii kesip temizleme işimiz de var.
He, bizim de desteğimiz olsun alan olursa. Ben ördeği kendim yemeyi tercih ediyorum. Satmıyorum ben.
Sana iki tane getirdik zaten.
Bakalım geliyorum. Abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu hafta hafta pazardan bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir kusurumuz olduysa affola. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olup da kanala destek için de beğen butonuna basmayı, yorumlara da böyle bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar inşallah. Görüşürüz.